Başladı.
Şimdi buradan başlıyorsunuz. İlk başta tek ayak. Mantık neden? Topa hakim olmamız lazım. Burada başladık. Tık tık. İki kere dış. İki kere iç. Tık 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 tık. Ha, hiç çarpıyor muyum? Hayır.
Hayır.
Hemen vücudumla bir yere giderken vücudumla beraber ne yapıyorum? O yöne hamle yapıyorum. Doğru mu?
Hocam şimdi bunu solda yapsak.
Hadi bakalım. Şimdi şimdi ilk başta bunu sağ devam ediyorsunuz. Solla dönüyorsunuz sadece.
Bir dakika. Hocam çok güzel.
Gel Güney, gel Güney, gel Güney.
Kamera çok küçük, ne kadar. Demir kendi biçim nasıl?
Şimdi bitireceğiz, tamam mı?
Tamam.
Üç görünce ooo diyeceğiz. Azıcık hazır mısınız?
Hı.
Üç, iki, bir. Hadi. Bunlara değmeden tık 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 saat gibi işte. Aferin size. Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Hocam hiç şu tırnağı da ben izlediniz mi?
Efendim?
Şu tırnağı da. Şu tırnağı da. Altı.
Onu da izleyemedim bile geliyor.
Onda çok iyi oynadım.
Onda gol attın mı?
Bu maçta
Bravo. Zaten yaparsın. Reklam önemli.
Ama defansta çok.
Senin yeni takım nasıl gidiyor?
Hocam bana soruyor.
Evet.
İyi vallahi hocam.
Seni de orada daha başarılı yapalım. Olur mu inşallah? Seninle karşılaşırız muhtemelen. Şeker sporcusun da.
Ama hocam bizim tesisler farklı. Yani bizim tesisler farklı. Lütfen hocam.
Bir sol. Vücudunu buraya aldın. İkincisi sağ. Aldın sol. Hop. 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 Diye hızlı bir şekilde yaptınız, tamam mı?
Tamam.
Amacınız sadece şu hareketi hunlere dikkat ederek yapmak.
Tamam hocam, tam demirlik antrenmanı oldu.
Ne antrenmanı?
Tam demirlik hocam, demirin böyle bir şey var. Adam geliyor koşuyor böyle, adam şurada adam.
Hadi bakalım. Başla bakalım.
Ya.
Güney'cim senin forma olayı bir sıkıntıya girdi. Onu çözeceğiz, tamam mı?
Tamam.
Forma aklımda. Tamam. Sen geçen gelmedin. Forma vardı yanımda. Geçen bir daha gelmedin. Forma yine yanımdaydı. Bugün getiremedim.
Şimdi olur.
Haftaya getireceğim, tamam mı ya?
Ya.
Bravo. Bravo çocuklar, aferin. Güzel. Vücudunu döndür, vücudunu döndür. Hızlıca. Ayak tabanı full. Full. Aferin. Dikkat, dikkat, dikkat. Yanına al, yanına al, yanına al.
Bravo. Yürüme bak. Yürüyerek değil. Hadi dur, gel yanıma. Gel yavrum. Bak, işin mantığı ne? Biz şimdi parmak ucunda olmaz mı peki? Parmak ucunda değil. Tamam. O zaman hareketi düzgün yapamayız. Ama parmak ucunda olsan ilk başta şu hareketi yapıyorduk ya, öğrettik bu hareketi. Bu hareket bunun biraz daha gelişmiş formatı.
Hayır.
Yani yine parmak ucunda olacaksın. Bunu gel. Gelişiyor. Topu hakimiyetimiz gelişiyor.
Bravo bize.
Bravo size, bravo.
Bravo alkış.
Tamam. Bunları toplayın bakalım çocuklar. Diğer antrenmanımıza geçelim. Ortadaki, buradaki arkadaşım çalışıyor. Gidiyor, hareketimi yaptım. Geldim öne doğru. Pasımı attım. Çevre kontrolü yaptım. Arkasından geldim. Hop burada pasımı attım. Tekrar çevre kontrolü yaptım. Hop buraya geldim. İstedim. Hop. Şimdi bunu hızlı hızlı yapıyorum. Hızlanıyorum. Hop pasımı atıyorum. İlk başta bu. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Birinci bölüm bu. Birinci bölümle başlayalım.
Tamam hocam.
Kameraya öyle. Evet, biz Demir'le geri yapalım. Geç çocuklar. Demir'cim yavrum buraya gel. Buradaki arkadaşım buradaki arkadaşım ne yapıyor? Hep hareketli. Bundan sonraki dönemlerde oyunu yönlendireceğiz. Evet, hazır, hareketliyiz. Başla. Hemen geldi. Çevre kontrolünü burada çalıştıran arkadaşım hatırlatıyor. Devam. Bak şimdi bekle, durduk. Şimdi burada da şöyle bir şey ekleyeyim ben buna. Artık değişimli olsun. Bir kere sağa gittik. Gel Demir oraya bir daha. Farklı bir yönden. Geç oraya. Birincisini yaptın ya. Geldim buraya. Birincisini yaptı. Hop attı. Çevre kontrolü yaptım. Yan yan geldim. Pasını attı. Artık ben geçiyorum. Sen hızlıca sarıya geçiyorsun. İkimiz hızlıca çalışıyoruz. Bu taraf için bu geçerli.
Tamam hocam.
Bu tarafta ben seni çalıştırıyorum. Tamam. Hazır. Sonra ben sizi sırayla hepinizi çalıştıracağım. Başla. Geldin öne doğru. Bravo. Buraya doğru geldim. Bravo. Hızlı. Öne doğru. Çevre kontrolünü unutma bak. Çevre kontrolü. Değil mi? Dur. Bak çevre kontrolü. Çevre kontrolü. Tamam. Çevre kontrolünü yapmamız lazım. Geç bakalım. Çevre kontrolü. Sadece koşu değil. Çevre kontrolü. Başla. Pası, pası, topu almadan önce çevre kontrolü. Top sana gelmeden önce nereye bakman lazım? Sola. Şu an sarıya bakıyoruz. Yani öyle sağ sola da yap, yaptırabiliriz sana. Başla. Gel.
Aferin. Diğer tarafa. Güzel. Bir daha. Bravo. Hızlıca. Oyna. Güzel. Aferin. Hızlı hızlı. Hızlı hızlı. Güzel. Çevre kontrolü. Top gelmeden önce çevre kontrolü. Top gelmeden önce çevre kontrolü. Evet Güney gel buraya. Değiş oraya. Hazır.
Tamam başla.
Başla. Hızlıca. Bravo. Çevre kontrolü nerede? Çevre kontrolü. Evet geldik. Çok güzel. Bravo. Hızlı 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 hızlı. Durmak yok. Durmak yok. Durmak yok. Çevre kontrolü öne doğru gel. Öne doğru gel. Hızlı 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 hızlı. Oyna. Evet hızlı. Gel bakalım. Hızlı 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 hızlı. Aferin. Aferin. Bak şimdi ne yapman lazım? Top gelmeden önce benim topa sahip değilken ne yapmam lazım? Attım. Hemen baktım. Ona göre baktığım yönün tersine. Diyelim ki buradan bir rakip geliyor. Tamam mı? Ne yapmam lazım ilk dokunuşu? Rakibe doğru yapmam lazım. Eğer ben topu hiç çevre kontrol yapmadım. At bakalım. Hemen dedim öne doğru gideyim. İlk dokunuşumu buraya yaptım. Ne oldu? Orayı düzgün yapın bak düzgün.
Hocam.
Ne oldu? Topumuz gitti. O yüzden top gelmeden önce arkadaşımın ayaktan çıkmadan önce ben baktığım yerimi aldım. Baktım dolu. Ona göre hareketini yap.
Hocam bir de burada gösterebilir misin?
Göstermiyorum.
Tamam hocam.
Gel buraya. Şimdi geldiğim zaman buraya doğru geldim. Hemen baktım artık. Geçtim. Gördün mü ne zaman baktım? Geldim hızlı hızlı. Baktım. Hop. Oynadım. Tekrar baktım. Geçtim.
Yani sarı kapı açalım.
Evet, sarı kapak şu an. İşin mantığı sarı. Hazır. Başla. Devam. Aferin. Tekrar.
Gözlük yapacağım.
Şimdi diyelim ki bir rakip burada, bir rakip de buradan baskı yapıyor. Gel. Orada dur. Benim kontrolümü nereye yapabilirim? Buraya yapabilirim, buraya yapabilirim ve arkaya yapabilirim. O yüzden biraz daha arkada dur. Görmüyorum. Görmüyorum buradaki rakibin ne olduğunu. Bunu görüyorum. Çevre kontrolü yapıyorum ister istemez. Topu buradan alacağım. Nasıl alacağım? Top gelir gelmez hemen ne yaptım? Bak bakışlara bak.
Hemen ne yaptım? Bir. Baktım oraya. Nereye bakmamız önemli? Kaleye doğru nasıl hızlı bir şekilde gidebiliriz. Bizim mantığımız bu olması lazım. O yüzden birincisi topa doğru hamle yaptım. Çevre kontrolünü yaptım. Top gelirken diğer tarafa yaptım. Ona göre kontrolümü yapmam lazım. Eğer ben buraya doğru yaparsam yap baskını. Kaptırma ihtimalim var. Kaptırma. Ama tekrar yapalım.
Hocam gerçekten baskıya gireyim mi?
Buraya doğru geldim. Baktım buraya. Bak. Geldim, açıyı yakaladım. Tamam.
Hocam bitsin.
Kendime bir açı yaratıyorum. Koşarak. Hoş geldiniz. Kendime bir açı yaratıyorum.
Tamam.
Koşu açısı yakaladım. Önüme doğru gelen topu ağlarla buluşturuyorum. Bu sadece futbolda değil. Doruk şimdi sen karşıya geç. Hızlıca, hızlı, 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 hızlı.
Oraya mı? Oraya mı?
Doruk karşıya. Topla yavrum, topla. Buradaki amacımız hızlı bir şekilde kendi vuruş açımızı, bak eli iyi izleyin bak burayı. Açıyı yakaladıktan sonra vuruşu gördünüz mü? Bu şekilde istiyorum.
Tamam hocam.
Tamam. İkili ikili değişeceksiniz. Hazır.
Kamera çekiyor mu?
Ha, çekiyor. Atamadıklarınızı da atacağım ha.
Tamam.
Haberiniz olsun ona göre.
Hocam ama atamazsak siz kötü beğeni alır.
Hazır. Ben bilmiyorum. Ben o riski alıyorum. Başla.
Ne?
Demir hemen buraya gel sen. Buraya gel. Doruk şimdi sen oraya geç. Hızlı hızlı değişeceğiz. Şimdi başlayın hemen. Evet sen de tam tersi yere. Başla başla başla. O hareket edecek hızlıca. Topa nasıl gelmenin gerektiğini unutma.
Hocam ben oraya geçeceğim değil mi?
Evet oradasın. Şimdi Doruk gelecek, oradan başlatacak. Evet başlat Doruk, gel buraya. Hızlıca hızlıca hızlıca. Koşarak yapıyoruz, koşarak. Şimdi bak. Heh. Anlatmak istediğim olay tam da buydu. Şimdi eğer bu toplara, şimdi biraz daha geri gitmen lazım, güneye bakalım. Bu toplara neden ben böyle bir U yaptım? Çünkü bu toplara, gelen toplara at bakalım. Şöyle vurmaya çalışırsam aynı böyle bir vuruş olur.
Kötü.
At bir daha oraya. Alanımı, kendi alanımı tam yandan alalım pozisyonu. Yandan. Burada farklılık olur. Böyle vurabilirim. Yandan geliyor. Tekte vurmam lazım. Öne doğru U'mu yaptım. Bekle. Yavaş at bakalım. Yavaş çekip göstereyim. Gittim topa. Açım. Ana yavrum.
Gittim topa doğru yavaşça at bakalım. Gittim. Açıyı verdim. Vur.
Hocam bu kol mu hocam?
Slow motion.
Bir daha yapalım mı hocam?
Gel.
Hocam benim ben Hocam benim beş hocam benim beş kat hızım beş.
Yeterli. Yeterli değil. Slow motion. Hadi başlayın. Hızlı hızlı, hiç beklemek yok. Bak hiç beklemek yok. Doruk sen oradasın bak. Doruk sen oradasın. Evet, buradaki hemen attın topu, bravo. Hızlı bir şekilde başla. Yürüyeni istemiyorum. Herkes koşuyor. Herkes aktif.
Hocam şimdi ben şuraya mı geçeceğim?
Evet. Hızlıca. Bravo, çok güzel oldu. Hızlı başla, hızlı başla, hızlı başla. Bravo, oluyor. Gayet güzel oluyor. Çok yakın, çok yakın. Vuruşların kalitesi düşür, hızı düşer. Başla hızlıca. Aferin, hemen başla. Koş koş. Hızlı, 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 hızlı. Koş bakalım hızlıca. Sen oradasın. Attın artık. O kadar yaklaşmana gerek yok. Çok güzel vuruş. Başla hemen. Hızlıca oyna önüne. Hadi bekleme, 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 bekleme. Adam at sen de bekleme. Yaklaş. Bravo, başla hemen.
Geçiyor.
İçi. Hızlı, hızlı çık, hızlı çık, hızlı çık, hızlı çık. Biraz daha vücudun yatır, biraz daha vücudun yatır. Ayağını ileri doğru salınım yapsın. Hızlı, hızlı, hızlı. Kollar harekette, hızlı, hızlı. Bakın çocuklar. At topu yavaş. Çekil oradan dur. Bekle. Dur. Yakın mesafe. Geldin topa. Anladın? Tamam çocuklar. Kendini öne doğru, vuruşta öne doğru alıyorsun ve top çok güzel bir yere gider. Eğer sen bu vuruşu bu şekilde yaparsan olmaz. Maalesef ki olmaz.
Güney sen de bana gel ya.
Başla.
Ya.
Hocam ben az önce normal.
Olacak. Evet, başla hemen hızlı hızlı hızlı. Üşüyen var mı?
Yok hocam. Ben bunu yine şapka olarak kullandım.
Bravo, hemen değiş hızlıca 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 hızlıca.
Demir sen çık.
Şapkaları giymeyi unutmayın bak çocuklar. Üşüyor mu kulaklarınız?
Hayır hocam.
Bravo.
Hocam ben bunu şapka olarak kullandım.
Aferin bak. Hem de şapka kadar kalın değil, terletmez de o kadar. Başla. Bekle. Biraz da sekeni yapacağız.
Hocam
Efendim.
slow motion'dan direkt ben füzeye geçiyorum.
Slow motion'dan hızlı bir e, hızlı çekime geçtik. Evet, başla. Kar mı yağıyor?
Evet hocam kar yağıyor. Nerede ya? Hocam kar. İlk geldiğimizde ben.
İnanılmaz bir kar yağışı var şu an.
Hocam ben göremiyorum. Benim telefona kokuyor hocam.
Bak etraf kar oldu, görüyor musun? Hızlı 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 hızlı. Aferin, işte bu.
Bravo Doruk.
Evet, bravo. Hemen bir top daha var. Hızlıca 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 hızlıca.
Ben ben de
Aferin. Güzel. Topları toplayın şimdi hızlıca.
Ben burada bekleyelim. Bunu gönder. Benim şu top farklı. Evet yumuşak gel. Bak bak bak. Tamam tamam. Bu da tamam. Tamam. Bekle Demir değil mi?
Şimdi ikinci kısma bir, bir tur daha yapalım. Ondan sonra ikinci kısma geçelim.
Hocam bir dakika.
Tamam. Topları gönderin bakalım.
Ya benim topum nerede?
Dur. Biraz sonra biraz sonra.
Hocam iki ders daha mı var?
Gelecek.
Nasıl ya? Şimdi kaçlar mı? Hocam en son ben çekeceğim.
Top nasıl olur?
Hocam, hocam bir şey soracağım. Şurada göstereyim. Top geliyor. Şöyle, şöyle yapıp şöyle vurabilir miyiz?
O nasıl anlamadım.
Ya hocam geldik. Top geliyor. Şöyle öne atıp kendimizi vurabilir miyiz?
Ha, top kontrol edip mi?
Yok hocam. Ya kendimizi buraya doğru.
Yap bakalım, bir izleyeyim ben.
Hocam buraya çektim.
Tamam, kontrol ettin işte.
Hocam şuradan gel.
Ama oradan at demiş.
Ona hiç gerek yok. Hiç yapma. Evet, hazır. Başla. Bravo. Başla hemen. Hızlı koş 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 koş. Evet, pasta hata vardı. Tekrar. Hızlı koşu, hızlı koşu, hızlı koşu. Bravo, güzel oldu. Tekrar. Hızlı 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 başla hemen, başla hemen, başla hemen. Topa git, topa git, topa git, topa. İşte bu.
Öğretmenim benim golüm böyle.
Süper. Buna çalıştıkça daha güzel yapacak. Daha sert, daha sert, daha sert, daha sert, daha sert olsun artık. Hadi bakalım. Tekrar başla hemen. Hızlı, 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 hızlı.
Bir dakika. Hocam çok güzel kamera ne kadar?
Gel Güney, gel Güney, gel Güney.
Demir sandviçim nasıl?
Şimdi bitireceğiz, tamam mı? Üç görünce ooo diyeceğiz.
Tamam.
Azıcık hazır mısınız?
Hı hı.
Üç, iki, bir. Hadi.
Nasıl ya?